Bu adam buzdolabından buz küpleri yiyordu ki bir anda gözlerinden yaşlar dökülmeye başladı. Bayatlamış bisküvilerin üzerindeki küfü kazıdı. Biraz havyar sürdü ve yedi. Elinde kalan tek yiyecek buydu. O malikanede üç gündür mahsur kalmıştı. Ünlü bir tabloyu çalmak için gelmişti. Ama çıkışta yanlış şifre girince güvenlik sistemi devreye girdi. Tüm kapılar kilitlendi ve ortağıyla iletişimi kesildi. Panikle ana kapının pahalı ahşaptan yapıldığını fark etti. Bir bıçakla kapıya vurmaya başladı. Delik açtı ama arkasında çelik plaka vardı. Mutfakta su aradı ama ana vananın kapalı olduğunu gördü. Gaz da kesikti ve buzdolabında sadece son kullanma tarihi geçmiş baharatlar vardı. Ertesi gün masadaki meyvelerin gerçek olmadığını fark etti. Taş heykellerdi. Bir tanesini alıp cam pencereye fırlattı ama taş çatladı. Cam kırılmadı. Aniden klima devreye girdi ve odayı ısıtmaya başladı. Serinlemek için havuza gitti ama su tuzluydu. Akvaryum bile deniz suyuyla doluydu. Sonra bir kitaptan sayfalar koparıp büyüteçle yakarak duman çıkardı ve dumanı yangın dedektörüne gönderdi. Beklediği gibi evin içindeki yangın sistemi devreye girdi ve tavan sprinkleri sayesinde yağmur yağdı. Bu sayede içme suyuna kavuştu ama elektronik cihazların hepsi bozuldu. Değerli bir vazoyu kırıp parçalarını gözlerini korumak için kullandı. Yavaşça tırmanıp çatının kenarını kırmaya çalıştı. Ama vida ve çimento ile sıkı sıkıya sabitlenmişti. Ağaçtan aletler yaparak vidaları tek tek sökmeye başladı. Son tahtayı da kullandıktan sonra son vidayı söktü. Duvara bir mesaj yazdı. Merdivene tırmandı ve sonunda dışarı çıkmayı başardı. Sen olsaydın bu malikaneden nasıl kaçardın? Yorumlara yaz.